Kıymetli gençler merhaba. Barış Yayınları'na ait TYT AYT Geometri kitabını çözüyorduk. Fakat 2023 sınavında biliyorsunuz çemberin analitik incelenmesi maalesef müfredat dahilinde olmaktan çıktı. Dolayısıyla biz de bunu sona bıraktık. Haliyle sınav süreci içinde çözmemiştik. Şimdi bunları tamamlıyoruz. Bu 3 testi de çözerek kitabı tamamlamış olacağız. Kazanım bakış testlerini. İlk soruyla başlıyorum. Merkezi 1,2 noktası olan, yarıçapı da 5 birim olan çemberin denklemini bana yazar mısın diyor. Yazarız tabii, seni mi kıracağız? Nasıl yazacağız? Şöyle ki, diyeceğim ki madem merkezin koordinatları belli 1,2 olarak, o zaman yapacağım şey şu: apsisi 1 ise x eksi 1 karesi artı ordinatı 2 ise y eksi 2'nin karesi eşittir yarıçapın karesi, yani 25 diyeceğim. Böyle bir şık var ise, göremedim. Evet, C şıkkında böyle bir şık var ise işlem tamamdır diyoruz. Soru 2'ye bakıyorum. 1 virgül A noktasının çemberin üzerinde olduğunu söylüyor. Buna göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır diye bize sormuş. Diyorum ki eğer bu nokta çemberin üzerinde ise bu noktanın koordinatları çemberin denklemini sağlamalıdır. Yani ne diyeceğiz? X yerine 1, Y yerine 2 yazacağız. O zaman hadi yazalım. Şu denklemi ne haline getireceğim? X yerine 1 yazarsam 1 artı 1 2'nin karesi. Artı y yerine a yazarsam a eksi 2'nin karesi eşittir 10. Dolayısıyla buradan 4 artı a eksi 2'nin karesi eşittir 10 elde edeceğiz. Güzel. Çok tatlı bir denklem olmadı. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Buradan sonra 10'u çekiyorum buraya. Yani a eksi 2'nin karesi eşittir 6 kalıyor. Aslında buradan sonra hemen paket yapabiliriz ama bir seferliğe mahsus göstereyim onu. Diyorum ki abi madem böyle bir eşitliğimiz var, o zaman a eksi 2 eşittir kök 6 gibi bir eşitlik. Bir de a eksi 2 eşittir eksi kök 6 gibi bir eşitlik elde ederim. Yani a'nın alacağı değerlerden bir tanesi 2 artı kök 6 iken diğerinde kaç olduğunu söyleyeceğim. Tabii ki de şurası 6 idi. Diğer değerinde 2 düzeltiyorum, özür. Diğer değerinde 2, evet niye düzelttiysem eksi kök 6 olduğunu söyleyeceğim. Bana bu değerlerin toplamını sormuş. Abi alt alta yazmışım, üst üste topluyorum. Cup cup şunlar gidiyor. Demek ki alacağı değerler toplamına 4 deyip noktayı koyacağız. Tabii biraz mutlak değer filan biliyorsak aslında buradan, yani şu eşitlikten, hangi eşitlikten hoca? Aha da şu eşitlikten bunu sağlayan a değerlerinin toplamının otomatik şuradaki eksi 2 var. 2'nin 2 katı 4 olduğunu söyleyebilirdik. Devam ediyorum ben. Soru 3'teyiz. Dik koordinat düzleminde iki tane nokta vermiş, A ve B noktası. Buna göre diyor ki AB çaplı çember. Yani demek ki ben bir çember çizeceğim. Abi şuraya kabaca bir çember çizeyim. Cup. Ben bunun nesinin Ben bunun çapının A ve B noktaları, yani şurası A noktasıysa burası B noktasıysa çapının AB noktaları, çapının sınır noktalarının AB noktaları olduğunu söylüyorum. Şimdi o zaman bu iki noktanın tam ortası da merkez olacak abi. O zaman ne yapacağız burada? Orta nokta koordinatını bulacağız. Yani absisler toplamının yarısı, yani 3 ile eksi 5'i toplayıp 2'ye bölüyorum eksi 1. Ordinatlar toplamının yarısı eksi 4 ile 2'yi topluyorum. 2'ye bölüyorum eksi 1. Absisler toplamı yarısı, ordinatlar toplamı yarısı yaptık. Peki sonra madem öyle o zaman biz merkez koordinatlarına sahibiz artık. Merkezin koordinatlarının kaça kaç olduğunu söylüyorum. Eksi 1'e eksi 1. Çok güzel. Ama bana yeterli mi bu? Yeterli değil. Bana bir de yarıçap lazım. İster AB noktaları arası uzaklığı bul, buna çap de 2'ye böl yarıçapı bul. İstersen A noktasıyla şunun veya B noktasıyla bunun, yani merkezin arasındaki uzaklığı bul. Şu daha cazip geliyor bana. Ne yapacağım burada? Absisler farkı yani 8'in karesi artı ordinatlar farkı yani 6'nın karesinin karekökü yapacağım. Dolayısıyla burası 10 olacak. 10 dediğim çap yani 2R. O zaman bahsi geçen çemberin çapına ne diyeceğiz birader? 5. O zaman bitirdim işi. Nasıl bitirdin hoca? Absisimin eksi 1, ordinatımın eksi 1 olduğunu bildiğim bir merkeze sahibim. Yani x eksi eksi 1, x artı 1 kare artı y eksi eksi 1, y artı 1 kare eşittir yarıçap olan 5'in karesi yani 25. Evet, daha önceden bunu benim için bir işaretlemiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Kim o? Tabii ki de yine benim. Soruları daha önceden çözüp kontrol ettiğim için böyle bir şeyi unutmuşuz, silmeyi. Eksenlere birinci bölgede teğet olan bir çember merkezinden bahsediyor. Bak burası çok önemli. Evet. Ne o çok önemli olan? Eksenlere teğet bir çemberden söz ediyoruz. Nerede teğet? Birinci bölgede. Şimdi bunu kabaca resmedeceğim. Burada güzel birkaç cümle kuracağım. Şöyle bir hadise var. Abi bir tane de çember lazım. Cup. Hop. Evet, çok güzel. Şimdi eğer bu çember birinci bölgede ve burada daha önemli olan ne o? Eksenlere teğet bir şekilde ise, eksenlere teğet, evet şunu boyayayım. Eksenlere teğet. Ne halt yiyeceğiz burada? Şimdi burada çok tatlı bir şey var. Şimdi bunun teğet değme noktasının biri şu. Hemen şunu uzatıyorum. Teğet değme noktasının diğeri de şu. Hemen şöyle uzatıyorum. Buradaki tatlılık şu. Sanırım oldu. Şöyle daha mı iyi? Yok. Cup. Evet, bu da çok tatlı olmadı ama en iyisi bir daha çizmeyi deneyeyim. Olmazsa bırakacağım.
Evet, nispeten. Tamam. Ne yapacağız abi? Şunu yapacağız. Şimdi burasının biz merkez olduğunu biliyor muyuz? Evet. Şunun yarıçap olduğunu biliyor muyuz? Evet. Yarıçap mı? Evet. 90 derece mi? Evet. Neden teğet? 90 derece mi? Evet. Neden teğet? Bunun da 90 olduğunu biliyorsun. Demek ki bu da 90. Ana! Kız buradaki dörtgen o zaman kare. O zaman bu bir kare ise şurası da, ay ağzını kırayım. Kırmadım, vazgeçtim. Şurası da yarıçap, burası da yarıçap. Okey. Yani ben merkezin koordinatlarının neye ne olduğunu söylüyorum. O merkezinin koordinatlarının R'ye R olduğunu söylüyorum. Okey. Şimdi çemberin merkezi şu doğrunun üzerindeymiş. O zaman bu koordinatlar bu doğrunun denklemini sağlamalıdır. Yani burada şu ana kadar attığımız taklaların sebebi neydi? Şuydu. Eksenlere teğet olan çemberin koordinatları R'ye R birinci bölgede ise. İkinci bölgede ise ne olacak? Eksi R'ye R. Üçüncü bölgede eksi R, eksi R. Dördüncü bölgede artı R, eksi R şeklinde olacak. Burayı çakmışındır diye ümit ediyorum ama bunu bir kereliğe mahsus bir kağıda yaz. Böyle bir nasıl olduğunu gör. Yani mesela atıyorum yarıçapı 2 olan çemberleri birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölgede çiz. Eksenlere teğet olacak şekilde çiz. Ve yarıçapı 2 iken merkezin koordinatlarının ne olduğunu bir bul. Evet. Okey baba, ne diyorduk en son? Diyordu ki abi madem bu merkez bu doğrunun üzerinde, o zaman koordinatlar onu sağlayacak. O zaman yazıyorum. Yani x yerine ve y yerine r yazacağım. O zaman abi burası 3r artı r eksi 20 eşittir 0, yani eşittir 20. Yani 4r eşittir 20, yani r eşittir 5. Bence anlaşmışızdır. Noktalarından hangileri çemberin üzerindedir? O zaman hadi gel bunu bir tamama erdirelim. Nasıl tamama erdirelim? Denklemini yazayım. Denklemini yazacak olursam x eksi 5 artı y eksi 5 kare eşittir 5 kare. Yani 25 olacak. 0'a 5'i denklemde yerine koyduğumda sağladığını göreceğim ki zaten 0'a 5 noktası aslında şurasıdır. Evet, 9'a 8, 9'a 8'i yerine koyduğumda 3, 4, 5 oturduğunu göreceğim. Bunu da sağladığını görüyorum. Ama 1'e 1 maalesef x yerine 1, y yerine 1 yazarsam eksi 4, eksi 4 karelerini aldım. 16, 16, 32 yapar. 25 olmadığını görüyor ve cevabın ne olduğunu söylüyorum abi. Yalnız 1, 2. Soru 5'teyim. Çok tatlı bir soru. 10 numara bir soru. Kıyak bir soru. Bunu çok tatlı bir şekilde çözeceğim. Maalesef müfredatta olmayan bir bilgiyle çözeceğim. Çemberi eğer benden dinlediyseniz orada birkaç kuvvet filan söylemiştik. İç kuvvet, dış kuvvet diye. Bu soruyu da gene neyle çözeceğim? Birader iç kuvvetiyle çözeceğim. Şimdi ben bir çemberden söz ediyorum. Haliyle bunun eksenleri kestiği noktaları vermiş ama öncelikli olarak şuraya bir çember çiziktırayım. 1. 0'a eksi 2 okey. Yani kabaca şöyle bir şeyden söz edeceğiz. Abi işte şurada bir eksen.
Sanırım kurtarırız. 0'a 8, eksi 1'e 0. Evet. Bir de şöyle bir eksen. Vallahi çok iyi oldu. Yeminime Kur'an. Şimdi A noktası 0'a eksi 2. O zaman A burada. Ve şu minnoş parça 2 birim. B noktası 0'a 8. Yani B noktası burada. Ve şurası 8 birim. C noktası nerede? Buradayım. Onu da kırmızıyla noktalayacağım. C noktası da burada. Koordinatları eksi 1'e 0 ise o zaman abi ne yapıyorsun birader? Evet. Koordinatları ne olacak? Tabii ki de şurası 1 olacak. Eksi 1'e 0 olduğundan o uzaklık 1 birim olacak. Okey. Bana ne diyor? Diyor ki bu çemberin x ekseni kestiği diğer noktanın apsisini bulabilir misin? Yani ben yerse şuradaki apsisi bulacağım. Eğer buradaki apsis x ise, yani x ekseni kestiğim noktanın apsisi x ise, yani bu noktanın koordinatları x virgül 0 ise şu uzaklıkta x olacaktır. Okey. O zaman ne yapacağım? Şunu yapacağım. Şu noktaya göre kuvvet yazacağım. Nasıl yazıyordum kuvveti? Şöyle yazıyordum. 8 çarpı 2 8 çarpı 2 eşittir 1 çarpı x. Ana! Kız böyle çok kolay oldu soru. X eşittir 16. Temiz. Başka nasıl çözebilirdik hoca? Şuradan merkezi tayin eder. Bu merkezin koordinatlarını bilmiyorum ama ardından bu kirişlere birer dik indirir ve indirdiğin dikin, daha doğrusu indirdiğin diklerin bu kirişleri iki eş parçaya böldüğünü söyler. Nokta nokta yürürsün ama çok daha tatlı olacağını düşünmüyorum. Merkezi 1,4 olup y eşittir 1 doğrusuna teğet olan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir birader diyor. Ne yapacağız? Şimdi merkez koordinatları belli mi? Evet. O zaman bana yarıçap lazım aga. Yarıçapı nasıl bulacağım? Merkez 1,4, y eşittir 1 doğrusu. O zaman diyorum ki merkezin y eşittir 1 doğrusu teğet doğrusuysa merkezin şu doğruya olan uzaklığı benim yarıçapımı verecek. Bunu istersen kabaca bir resmedeyim. Bak şimdi şöyle bir çember var. Şöyle de bir teğet doğrusu var. Bunu gerçi şöyle çizsem daha makul, becerebilirsek. Evet, nispeten. Şimdi birader burası y eşittir 1 doğrusu. Merkezimin koordinatları da 1,4. Ters çizdik aslında. Y eşittir 1'in aşağıda olması lazım. Kabaca cup yapalım. Y eşittir 1. Şimdi ben yarıçap arıyorum. Yarıçapın da haliyle neresi olduğu belli. Şurası. Cup. Ama doğruyu çok güzel vermiş bu soruda. Bu soruyu kim yazdıysa buradan ona teşekkürlerimizi sunalım. Niye çok güzel vermiş? Çünkü diyorum ki 1,4 noktasının buna olan uzaklığını şakkadanak bulabilirim abi. Şurayı temizleyeceğim ama becerebilir miyim bilmiyorum. Evet, sanki oluyor gibi. Süper. Vallahi helal bana. Son bir hamle.
Güzel. Maksadım neydi? Maksadım noktayı, yani merkezin noktalarını, koordinatlarını şuraya yazmak. 1,4. Diyorum ki eğer y eşittir 1 doğrusuna olan uzaklığımı arıyorsam birader şuradaki y değerim 4. O zaman otomatik şuna çakıyorum 3. Nokta. Aynen, otomatik nokta. Okey. Bitirdim o zaman işi. Nasıl bitirdin hoca? Yarıçapı biliyorum abi. Merkezin koordinatlarını da biliyorum. Merkezin koordinatları 1,4 ise x eksi 1 kare artı y eksi 4 kare eşittir yarıçap kare, yani 3 kare. Var mısın? Varım. Evet. Aslan Taş'a buradan selam olsun. Kendisi tam bir varımcıdır. Soru 7'deymişiz. Merkezi 1,4 olan noktasından geçen çemberin denklemi. O zaman bu da benzer hemen hemen. Şimdi merkezin burası ve geçtiğim noktalardan biri burasıysa kabaca şöyle bir şeyden söz ediyor benim için. Abi işte şurası merkez. Şurası merkez. Şurası. Koordinatlarım 1,4. Bir tane de eksi 4 virgül eksi 8 gibi bir noktam var. O zaman bu iki nokta arası uzaklık benim neyim olacak? Yarıçapım olacak. Tamam. O zaman bana ne lazım? Bu iki nokta arası uzaklığın kaç olduğu lazım. Bulabilir miyiz? Buluruz tabii. Hadi bulalım o zaman. Nasıl buluyorum iki nokta arası uzaklığı? Diyorum ki absisler arası fark yani 5 karesi artı ordinatlar arası fark yani 12 karesi bunun karekökü eşittir 13. Burada bence anlaşmışızdır. Yani çemberin analitiğine kadar geldik. Otomatik tek tek bunları çıkarmıyorum. Löp diye yazıyorum. Şimdi yarıçapım 13 mü? 13'müş aga. Merkezim belli mi? Evet. O zaman diyorum ki x eksi 1'in karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir yarıçapın yani 13'ün karesi. Böyle bir şık varsa ne mutlu bize, varmış. O zaman çok güzel. Eksenleri 4 farklı noktada kesen ve merkezinin koordinatları bilinen bir çember için 1, 2, 3 öncül verilmiş ifadelerinden hangisi bulunabilir? Şimdi x ekseni kestiği noktaların absisler toplamını ve y ekseni kestiği noktaların absisler toplamını bulacağız ama yarıçap uzunluğunu bulamayacağız. Niye? Şimdi kabaca resmedeyim ben sana bunu. Bak şimdi şöyle bir çember cihazım olsun. Şu şekilde bir x eksenim ve şu şekilde bir y eksenim olsun. Şimdi ben merkezimin koordinatlarını biliyorsam sıkıyorum. Mesela 2,3. Bu şu demektir. Absisimin merkezin absisi 2 olduğu için şurasının absisinin 2 olduğunu söylüyorum. Ve merkezden kirişe dik indirdiğim için bu dikme bu kirişi iki eş parçaya bölecektir. Yani şu minnoş parça şu minnoş parçaya eşit diyorum. O zaman şu noktanın apsisi 2 ise şuradaki apsise x1, buradaki apsise x2 diyeceksem x1 ile x2'nin tam orta noktası burası. Yani x1 artı x2 bölü 2 eşittir 2 diyeceğim.
O zaman içler dışlar yapıp absisler toplamını, daha doğrusu x ekseni kestiğim noktaların absisler toplamını bulabilirim. Eğer bana neyi? Merkezin koordinatlarını verdiyse. Verdi. Benzer şeyi y için yapacağım aga. Nasıl yapacaksın hoca? Bu sefer de şöyle dik indireceğim. Evet. Şimdi buradaki apsis benim kabulüme göre 3 ise, özür ordinat. O zaman mesela şuraya y1, şuraya y2 diyeceksem aynı muhabbet. Yani 1, 2, 3 burası, 1, 2, 3 burasına eşit. O zaman y1 ile y2'nin toplamının yarısı 3 deyip eksenleri kestiği, hangi y ekseni kestiği noktanın ordinatlar toplamının da bulunabileceğini söyleyeceğim. Yarıçap uzunluğu mevcut bilgiyle bulunur mu? Cık. Cık. Peki. O zaman şöyle bir soru sorayım. Bu soruyu sorduktan sonra sen videoyu durdur, üzerinde düşün ve cevabın doğru olup olmadığını kontrol et. Eksenleri kestiği noktaları bildiğim bir çemberin hangi durumda yarıçap uzunluğunu da bulabilirim? Yani şu noktayı, şu noktayı, şu noktayı ve şu noktayı verdiğinde yarıçap uzunluğu da kesinlikle şudur diyebileceğim bir durum söz konusu mu? Cevap burada durdur. Evet, cevap tek bir durum var. O da ne? Merkezin orijinde olması durumunda absisleri ve ordinatları birbiriyle simetrik olacak. Dolayısıyla yarıçap kesinlikle şudur diyebileceğim durum oluşacak ama o çok özel bir durum. Kesinlikle bunun böyle olduğunu söyleyemem. O zaman cevabım yalnız 1, 2. Geldim 9'a. Denklemiyle verilen çemberin yarıçapını bulabilir misin? Şu şekilde bulabiliriz. Alternatiflerinden biri şudur. Benim daha çok hoşuma giden. Şimdi bakınız burası x kare eksi 4x. Diyorum ki keşke yanında artı 4 olaydı da burası x eksi 2'nin tam karesi olaydı. X eksi 2'nin tam karesi olaydı. Olmamış ama olsun. Ben 4 ekledim. O bende. Hatta onu istersen şöyle cup cup yapalım. Sonra devam ediyorum. Şimdi bakınız y kare artı 2y artı 1 zaten başlı başına bir sanat eseri gibi y artı 1'in karesi. O zaman demek ki ben bu eşitliğin sol tarafına 4 ekledim. Eşitlik bozulmasını istiyorsan sağ tarafına da 4 ekleyeceksin. Ve diyeceksin ki denklem şu şekilde. O zaman yarıçapın kaç diyeceksin abi? 2. Fakat burada şu neyi de hatırlatalım? Formülü. Hiç sevmiyorum bunu. Yani nedense hiç alışamadım. X kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0 şeklinde verilmiş çember denkleminde yarıçapı bana veren formül 1 bölü 2 çarpı cub d'nin karesi artı e'nin karesi eksi 4f'dir.
Evet, çok iyi. O zaman buradan da bulacak olursam 1 bölü 2 D'nin karesi ne abi? X'in katsayısı yani eksi 4 karesini aldım 16. E dediğim ne? Y'nin karesi yani 2 karesini aldım 4. F ne burada? Sabit terim yani 1 eksi 4. Eksi 4 ile çarpıyorum çünkü. O zaman culup culup bunlar birbirini götürdü. Kök 16 dışarıya 2 özür 4'ye çıkar. 1 bölü 2 ile çarpar 2 yazar noktayı koyarım. Evet, denklemiyle verilen çember üzerindeki bir nokta buysa, abi bu nokta bu çemberin üzerindeyse denklemini sağlayacak diyeceğim. Yani x yerine 3, y yerine 6 yazacağım. X yerine 3 yazdım 9. Y yerine x yerine 3, y yerine 6 yazacağız dedik. Y yerine 6 yazarsam 36. Y yerine 6 yazmaya devam ediyorum. Eksi 24 artı m eşittir 0. Hacı şurası 12. 9 daha 21. Öbür tarafa fişekliyorum. M eşittir eksi 21. Keşke böyle sorular sorsalar değil mi? Ne kadar tatlı. Yerine koy çıksın. Denklemi bu olan çemberin. Şimdi hacı bak bu bir çembermiş. Bu bir çember denklemi belirtiyormuş. O zaman diyorum ki bu bir çember denklemi belirtiyor ise kesinlikle ve kesinlikle şöyle olmalıydı. Şu ana kadar hep ne yazdık? İşte x kare artı y kare artı dx artı ey artı f. Aslında şunu söyleyeceğiz. Neyi? Özür. Hop. Bahsi geçen denklemin bir çember denklemi belirtebilmesi için, bana bir çember denklemi vermesi için öncelikli olarak bir, şuradaki x kareli terim ile y kareli terimin katsayılarının birbirine eşit olması lazım. Biz genel olarak hep neyi kullandık? X kare artı y kare, yani 1x kare artı 1y kare. Bunun kesinlikle olması lazım. Bir de denklemde x çarpı y'li terim bulunmaması lazım. O zaman abi x çarpı y'li terim zaten yok. O zaman sadece şunların birbirine eşitliğini garanti altına almalıyım. Yani a artı 1 eşittir 5 eksi a demeliyim. Buradan 2a eşittir 4. Sanırım a'yı da 2 buluruz. A'yı 2 bulduysam yerine yazayım. Yerine yazıyorum abi. Bakalım ne çıkacak. A yerine 2 yazarsam elde edeceğim şey 3x kare artı 3y kare eksi 6x eksi 12y artı b eşittir 0. Şimdi çemberin yarıçap uzunluğu bir birim. Fakat bakınız az önce bir formül yazdırmıştım. Nerede? Aha da burada. Şimdi bu formülü yazarken dikkat et. Ben burada x kare ve y karenin katsayısına kaç yazmışım? 1. Daha doğrusu kaçmış? 1. O zaman ben bu formülü burada kullanmak istiyorsam burada da bu katsayıları birlemem lazım. Nasıl yapacağız hoca? Eşitliği ne yapıyorum abi? Eşitliği 3'e bölüyorum. Eşitliği 3'e bölersen ne olur? X'in karesi artı y'nin karesi eksi 2x eksi 4y Artı b bölü 3 eşit 0. Şimdi yarıçapım 1'miş. Yani 1 eşittir. 1 bölü 2 çarpı hop. D kare artı E kare, yani x'li ve y'li terimin katsayılarının kareler toplamı. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4f yani eksi 4b bölü 3. İğrenç. İçler dışlar yapıyorum. Şurası 2. Eşittir. Kök içinde 20 eksi 4b bölü 3 mü abi? Evet. Bir de karesini alalım, kurtulalım. Yani 4 eşittir 20 eksi 4b bölü 3. Çok güzel. Haliyle ben buradan 4b bölü 3'ün 16 olduğunu bulacağım. O zaman abi b'yi de 12 bulurum herhalde. Yoğun miktarda, bol miktarda amelelik içeriyordu ama ne yapacaksın? Yapacaksın abi. Evet, 11'e de eyvallah. Geldim 12'ye ve testimizin son sorusu. Denklemi ile verilen çemberin üzerindeki bir noktanın merkezi olan uzaklığı kaç birimdir? Ok. Peki sana bir soru. Herhangi bir çember üzerindeki bir noktanın merkezi olan uzaklığına biz ne diyorduk küçükken? Yarıçap diyorduk abi. Yani aslında adam bana diyor ki bunun yarıçapını bul. O zaman yarıçapını bulalım hadi. Gene formülü yazıyorum. 1 bölü 2 hop. X'li terimin katsayısının karesi 100. Artı y'li terim için aynı şeyi yapacağım. Katsayının karesi 144 eksi 4f. Şimdi dikkat et birader. Buradaki f'miz kaç? Eksi 3. Eksi 4 ile çarpıyorum bunu, artı 12. Şılak. Evet. Tatlı bir şeyler gelir ümidindeyim. Gerçi şıklar hoş görünüyor. Hop. Abi bununla bunu topladım. 156. 100 ile de topladım. 256. Ana. Kız çok güzel geldi valla. Ne geldi? 1 bölü 2. 256 ne? 16'nın karesi. O zaman kök dışına 16 diye çıkardım. 2 ile sadeleştirdim. Şılak. Süper. O zaman 3. testi noktalamış olduk. Evet. Yo, özür. Pardon. Yavaş. Neyi noktalamış olduk? Kazanım bakış testleri, çemberin analitik incelenmesi test 1. Test 2'de görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, abone olun, beğenin, paylaşın. Baş göz üstüne.